İçtik, alın terimizi döktük.
Zehir zıkkım ettiler.
İşi bu hale getirenler utansın. Hepimizin alnı ak. Her zaman da namusumuzla çalışmaya devam edeceğiz. Hepinize teşekkür ederim. Elleriniz dert görmesin.
Sağ olasın. Sağ olasınız.
Sağ olun. Yolunuz açık olsun Aslı Hanım.
Sizler de sağ olun. Son bir işim kaldı. Şu eski proje müdürünü bulmadan içim rahat etmeyecek.
İyi edersiniz. Eksik malzemeyi inşaata o koydu diyorlar.
Anlayacağız. Bu işin sorumlusu o mu başka biri mi ortaya çıkacak.
Günaydın.
Günaydın kızım.
Günaydın Filiz. Eve dönmene çok sevindim. Sensiz evin hiç tadı yok. Ben çıkıyorum.
Bekle Ömer, ben de geleceğim.
Aslında gelmesen daha iyi olur.
Neden?
Bence de Filizcim. Evde kalıp dinlensen bugün.
Ya ben iyiyim. Hem işlere yoğunlaşırsam kafam da dağılır.
Yalnız şirkette karşılaşacağın durum seni üzebilir.
Nasıl yani?
Filiz, inşaat durduruldu.
Günaydın.
Günaydın Ekrem Bey. Servisten aradılar. Yılmaz Bey'in arabası tamirden çıkmış.
Evrakları nerede arabanın?
Yılmaz Bey'in odasında, çekmecede.
Tamam, sağ ol.
Aç oku şunu.
Filiz bir aylık hamile ha. Ama siz ayrılalı 2 aydan fazla oldu Yılmaz. Cem mi? Demek Sapanca'ya bunu söylemek için gitti ha.
Cem denen o adam dilimden anlamıyor. Ona senin yöntemlerinle cezasını vereceğiz.
Söyle Mesut Usta.
Bu Aslı Hanım eski şantiye müdürünün peşinde Cem Bey.
Bir bu eksikti.
Vallahi sıkı takipte. Eski müdürle konuşacakmış. Kötü malzeme kullanıp kullanmadığını öğrenmeye çalışıyormuş.
Çok ileri gitti şu Aslı Hanım. Kendi kaşınıyor. Sağ ol Mesut Usta.
Aslı Hanım işten ayrılmadı mı? Nedir mesele Cem?
Mesele falan yok. İşgüzarlık etmeye devam ediyormuş.
Nasıl işgüzarlık? Ne yapmış?
Ateş olsa cürümü kadar yer yakar. Boş ver. İşlerin vardır, seni tutmayayım. Hemen eski proje müdürünü bulun. Vakit kaybetme. Aslı'dan önce ona ulaşın.
Aslı ne haber?
Merhaba.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Haberler pek iyi değil.
Hayırdır?
Dün inşaat mühürlendi.
Tekinerlerin koca inşaatı durduruldu ha.
Neden?
Eksik malzeme kullanıldığı için. Üstelik inşaat ihbar edilmiş.
Bu işte kesinlikle Cem'in parmağı var.
Ben de aynı kokuyu aldım.
Benim ihbar ettiğimi düşünüyorlar. O adam resmen iftira attı.
Adamın stili bu.
Kendimi aklamalıyım. Eski proje müdürüne gidip konuşacağım. Kötü malzemeler onun zamanında kullanılmış. Belki bir şeyler anlatır.
O işi aynalıyla biz hallederiz. Sen dur bakalım.
Yılmaz nasıl durayım? Onurumla oynandı.
O adam sana zarar verebilir. Bundan sonrasını biz hallederiz.
Elim kolum bağlı oturamam. O zaman ben de sizinle geliyorum.
Ne kadar inatçısın Aslı, hadi.
Ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Bu sahtekarların yaptıklarını yanlarına bırakmayacağım.
Ya inşaat durdurulmasaydı çürük evleri bize yutturacaklardı.
Bir dakika dinler misiniz lütfen? Herkesin parası ödenecek. Bundan kimsenin kuşkusu olmasın.
Ne zaman?
Ne zaman? Ne zaman?
Lütfen.
Paranız son kuruşuna kadar ödenecek. İsteyenlere evleri verilecektir. Ama 3-4 ay gecikebilir.
Sahtekarlar!
Resmen çok
Evet, bekleyeceğiz artık.
Göre hareket edeceğiz. Hadi boş ver, yürü gidelim.
Dışarıda durum tam bir felaket.
Hoş geldiniz beyler.
Nedim Bey'in avukatı Erdinç Bey, şirketin mali müşaviri Orhan Bey ve bizim mali müşavirimiz Ahmet Bey.
Buyurun beyler. Bizim de hiç istemediğimiz olaylar oldu. Anlayışınızı bekliyoruz.
Herkes kapıda. Bütün müşterilerim duymuş. Ticari itibarımı iki paralık ettiniz.
Beyefendi, biz de aynı durumdayız.
Bizi düşürdüğünüz durumu beğeniyor musunuz?
Buraya bir çözüm üretmeye geldiğinizi sanıyordum.
Filiz Hanım, kötü malzeme kullandırarak bütün çözüm yollarını siz kapattınız zaten.
Nedim Bey, size daha önce de söyledim. Kötü malzeme tamamen bizim bilgimiz dışında kullanılmış.
Bu beni ilgilendirmez. Sizinle anlaşmamız artık mümkün değil.
Anlaşıldı. Bu toplantıya hiç gerek yokmuş. Size yalvaracak değiliz. Sözleşmede ne yazıyorsa kuruşu kurşuna ödenecektir. Şimdi lütfen bizi yalnız bırakır mısınız?
Umarım söylediğiniz gibi olur.
Durumumuz nedir Selim Bey?
Aslında felaket tellallığı yapmak istemem ama durumumuz düşündüğünüzden de kötü.
Peki bir çıkış yolu yok mu yani?
Mal varlığımız borçlarımızı karşılamıyor. Ne nakdimiz ne de yurt dışında hesabımız var.
Peki kredi alamaz mıyız?
Çok zor.
Bu durumda hiçbir banka bize kredi vermez. Adres doğru.
Evde kimse yok galiba.
Olanları duyup kaçmıştır belki ha?
Selam, ne haber?
İyidir, ne olsun.
Selam. Hadi size iyi dersler o zaman.
Sen ne yapacaksın?
Bugün iş arayacağım.
Sahiden mi, iş mi bakacaksın?
Geç bile kaldım zaten.
Ya aslında bir iş var. Hastaneye sözleşmeli personel arıyorlardı. İstersen ben konuşurum başhekimle. Beni çok sever. Yani işin hazır sayılır.
Yok sağ ol. Ben başımın çaresine bakarım.
Kerem, neden kabul etmiyorsun?
Ben birkaç yer işaretledim gazeteden. Onlarla randevum var. Hadi eyvallah.